And go.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Fiat Fiorino'nun gizli özelliklerin üçüncü serisini çekeceğim. Diğer çektiğim videoları izlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizleri hiç bekletmeden videomuza geçelim.
Check, check.
Arkadaşlar önce kapımızı açıyoruz. Bakın arkadaşlar, kapımızı açtığımızda burada bir çizgi gibi bir şey var. Bunu şöyle yaparak arkadaşlar çocuk kilidini aktif edebilirsiniz. Mesela ben şöyle yaptım. Kapatayım kapımı. Bakın arkadaşlar. Bir saniye, kapanmadı. Şu an kapı kapalı. Ben bunu içeriden açmayı deneyeceğim. Bakın açılmıyor arkadaşlar. Buradan yapayım. Gördüğünüz gibi kapı açıldı. Arkadaşlar bunu böyle aktif pasif edebilirsiniz. Bu gösterdiğim özellik sadece Fiorino'lar için değil, Doblo'lar için de geçerli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.